Sivil toplum örgütleri, kamu kurum ve kuruluşlar ve siyasi partiler Kurban Bayramı nedeniyle her bayramda olduğu gibi bu bayramda da bayramlaşma töreni düzenledi. Saadet Partisi il teşkilatı üyeleri ile bir araya gelerek bayramlaştı. Bayramlaşma programında konuşma yapan Saadet Partisi İl Başkanı Birkan MERTOL, İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutladı. Kurban Bayramı'nda Müslüman aleminin kan ve gözyaşı ile acı çektiğini belirten MERTOL, İslam aleminin kuruluşu olarak milli görüşün iktidar olması gerektiğini söyledi.
İslam aleminde kan ve gözyaşının durması için İslam ülkelerinin bir araya gelmek mecburiyeti vardır. Başka türlü Müslüman ülkelerdeki sömürü bitmez. Merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan 11 aylık kısa bir süre içerisinde kurmuş olduğu Refah Yolu hükümeti süresince ne yaptı? Gecesi gündüzüne kattı, D8'leri kurmak için mücadele etti. Onun en büyük ideali, en büyük emeli İslam ülkelerini bir araya getirmek, İslam Birleşmiş Milletlerini, İslam NATO'sunu, İslam Ortak Para Birimini kurmaktı. Buradaki gaye neydi? İslam ülkelerini bir araya getirip İslam ülkelerine karşı yapılan taarruzların, savaşların, sömürülerin önüne geçmekti. Tekraren söylüyorum ki İslam aleminde kan ve gözyaşının durmasını istiyorsak D8'lerin tekrardan canlandırılmasını sağlamak zorundayız. Başka türlü bu coğrafyada kan ve gözyaşı bitmez. Biz Allah bize vermiş olduğu ömür süresince de her yaptığımız, her kutladığımız bayramlarda da kan ve gözyaşı dursun temennisini yapmaya devam ederiz. Milli görüş iktidarda olmuş olsaydı bu coğrafyada bu kan ve gözyaşı bugün olmayacaktı. Niye? D8'ler daha aktif olacaktı. Milli görüşün iktidara gelmek mecburiyeti vardır. Milli görüşün iktidar olması bir zarurettir. Onun için buradan teşkilat mensubu kardeşlerime ve Düzceli hemşerilerime tekrardan sesleniyorum. Ah ve etmenin faydası yok. Her geçen gün zarardayız. Kesmiş olduğumuz kurbanları Cenab-ı Allah indi ilahiyesinde kabul etsin.
Amin.
İnşallah önümüzdeki bayramlarda daha müreffeh günlerde kanın, gözyaşının, kavganın, şiddetin, savaşların olmadığı bayramlar geçirmeyi, bayramlar yaşamayı Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin.
Amin.